Merhaba. Tarihi metinlerde geçen tek bir kelimenin bildiğimiz her şeyi nasıl sorgulatabileceğini hiç düşündünüz mü? Bugün sizlerle birlikte ekrat kelimesinin izini süren ve bu kelimenin aslında ne anlama gelebileceğini masaya yatıran çok ilginç bir kaynağı inceliyoruz. Hazırsanız kelimelerin arasındaki bu gizemli yolculuğa başlayalım.
İşte bütün mesele bu soruyla başlıyor. Ekrat kelimesini duyduğumuzda aklımıza otomatik olarak ne geliyor? Tabii ki Kürtler. Peki ya bu varsayım her zaman o kadar da sağlam değilse? İşte bu basit gibi görünen soru bizi kelimelerin ve kimliklerin ne kadar kaygan bir zeminde durduğunu gösteren şaşırtıcı bir araştırmanın tam ortasına bırakıyor.
Bu gizemi çözmek için de gelin işe en temelden başlayalım, yani kelimelerin kendisinden. İncelediğimiz kaynak bu kelimelerin eski metinlerde nasıl kullanıldığını dair önümüze bazı ilginç ipuçları seriyor.
Şimdi bakın, karşımızda 16. yüzyıldan kalma Latince bir metin var. Biliyorum ilk bakışta pek bir şey ifade etmiyor gibi durabilir ama işte o metnin içindeki küçücük bir kelime var ya, curdelitas. İşte o. Bütün tartışmanın fitilini ateşleyen şey. Kelimelerin kökenine inmenin, tarihi nasıl bambaşka okuyabileceğimizi gösteren müthiş bir örnek.
İşte olay tam da burada kopuyor. Bu araştırmaya göre o metinde geçen crudelitas kelimesi aslında Latince'de zalimlik anlamına gelen crudelitas kelimesinden türemiş. Yani düşünün, bir haktan bahsetmiyor, soygun gibi, yağma gibi eylemlerden bahsediyor olabilir. Bu ihtimal bile kelimenin bütün anlamını tepetaklak ediyor, değil mi? Gördüğünüz gibi bir yanda hepimizin bildiği yaygın anlamlar, diğer yanda ise çok daha karmaşık bir tablo var. Kaynaklara göre Kürt kelimesi bazen haydut veya zalim demek olabilirken, ekrat kelimesi süvari veya eşitlik gibi hiç alakasız görünen kavramlarla ilişkilendiriliyor. Sanki aynı kelime farklı dönemlerde bambaşka kılıklara girmiş gibi.
Durun, bitmedi. Bir ipucumuz daha var. 1498 tarihli bir başka metinde ekrat diye bir kelime geçiyor ve araştırma ne diyor biliyor musunuz? Bunun kökeni Latince'de atlı süvari anlamına gelen ekes olabilir diyor. Bu ne demek? Yani ekrat belki de bir halkın adı değil de bir askeri birliğin, bir süvari grubunun adıydı. İşte bu çok ilginç.
Peki bu kelime oyunları bizi nereye götürüyor? Tarihin en büyük, en bilinen figürlerinden birine, Selahaddin Eyyubi'ye. Onun kimliği bu araştırmanın tam da merkezindeki o büyük bulmacayı oluşturuyor.
Şimdi Selahaddin Eyyubi dediğimizde hepimizin aklına gelen ilk şey onun Kürt kimliği, değil mi? Bu neredeyse bir ezber. Ama ya farklı tarihi kaynaklar bize bambaşka şeyler fısıldıyorsa?
Mesela, evet, meşhur tarihçi İbn Haldun var. O, Selahaddin için açıkça Kürt Eyyub'un oğlu diyor. Hatta bu onun Kürt kimliğine dair en bilinen, en sağlam kanıtlardan biri olarak görülür.
Ama durun bir dakika. Neredeyse aynı dönemde tam da Haçlılarla savaşırken yazılmış bir Avrupa kroniğine bakıyoruz ve orada ne yazıyor? Türklerin Prensi Selahaddin. İşte size tam bir çelişki. Bir tarafta Kürt Eyyub'un oğlu, diğer tarafta Türklerin prensi. Şimdi hangisine inanacağız?
Ve işin ilginci, bu çelişkiler sadece bununla sınırlı değil. Bakın, başka metinlerde ona Mısırlı Selahaddin denmiş, bir başkasında Kanuni Sultan Süleyman'dan bahsederken Türklerin bir başka Selahaddin'i ifadesi kullanılmış. Hatta bir kronik Selahaddin'in Atabey Zengi ile Türkçe konuştuğunu yazıyor. Gördüğünüz gibi tablo gittikçe daha da, nasıl desem, bulanıklaşıyor.
Tamam, Selahaddin'in kişisel kimliği bir kenara, biraz da zoom out yapalım, yani yaşadığı coğrafyaya daha geniş bir çerçeveden bakalım. Acaba o dönemde bölgedeki kimlikler bizim bugün anladığımız gibi keskin hatlarla ayrılmış mıydı?
Tarihi kayıtlara daldığımızda karşımıza çıkan manzara gerçekten de bir kimlikler mozaiği. Düşünün, Kürt Ermeniler diye bir tanımdan bahsediliyor. Türklerle karışmış Araplar var, Türkmenler var, Bozan gibi Türk boylarıyla akraba aşiretler var. Hatta Halep'te Ekrat Sancağı diye bir idari bölge bile kurulmuş. Yani anlaşılan o ki o dönemde kimlikler bugünkü gibi net değildi, çok daha iç içe, çok daha akışkandı.
Tabii şunu da unutmamak lazım, bu terimler her zaman nötr anlamlara gelmiyordu. Mesela bakın, 19. yüzyıldan bir misyoner raporunda kurdo kelimesi için ne denmiş? Doğası gereği sert, mesleği gereği hırsız. İnanılmaz önyargılı ifadeler. Bu da bize neyi gösteriyor? Belki de bu kelimeler bazen bir etnik kökeni değil de daha çok yerleşik olmayan, göçebe yaşayan ya da tehlikeli kabul edilen grupları tanımlayan genel bir etiket olarak kullanılıyordu.
4. Bu rakam neden önemli? Çünkü 18. yüzyılda Musul'da konuşulan diller sayılıyor. Arapça, Türkçe, Farsça ve dördüncüsü olarak Kürt dili. Ama işin en tuhaf tarafı ne biliyor musunuz? Metin bu dili Kırgızcayla bir tutuyor. Yani düşünün, o dönemde bile bu terimlerin ne kadar kafa karıştırıcı, ne kadar değişken olduğunu gösteren inanılmaz bir örnek bu.
Peki tüm bu dilsel, coğrafi, biyografik ipuçlarını şöyle bir birleştirelim. Elimizde ne var? Bu karmaşık tablodan nasıl bir anlam çıkaracağız?
İncelediğimiz bu kaynağın argümanını aslında dört basit adımda özetleyebiliriz. Birincisi, kelimeler akışkandı. Yani Kürt ve Ekrat gibi terimlerin tek bir sabit anlamı yoktu. İkincisi, Salahaddin örneğinde gördüğümüz gibi tarihi figürlerin kimlikleri farklı kaynaklarda çelişkiliydi. Üçüncüsü, o dönemde nüfus homojen değildi, tam bir mozaikti ve son olarak dördüncüsü, bütün bunlar bizi nereye getiriyor? Bu terimler kesin bir etnik kimlikten ziyade genellikle göçebeler, askeri birlikler ya da karma gruplar için kullanılan genel bir etiket gibiydi.
Kısacası bu kaynak bize diyor ki tarihteki etiketlere değişmez gerçekler gibi bakmayın. Onları yazanın bağlamına, bakış açısına göre şekillenen, karmaşık, yaşayan terimler olarak düşünün. Belki de geçmiş bizim zihnimizdeki kadar katı ve net sınırlara sahip değildi.
Peki, bütün bu anlattıklarımızdan sonra şu soru akla geliyor, değil mi? Yüzyıllar öncesinden gelen bu kelimeler bizim bugünkü kimlik anlayışımızı nasıl şekillendiriyor? Geçmişin bu kadar akışkan, bu kadar değişken olması bizim bugün sabit sandığımız gerçekler hakkında bize ne söylüyor? İşte bu sanırım hepimizin üzerinde biraz düşünmesi gereken bir soru.